Yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün noktanın analitiği ile ilgili seçmiş olduğumuz 10 tane örneğimiz var. Bunları çözeceğiz. Konunun pekişmesi adına inşallah faydalı olur. Şimdi birinci örneğimizle başlayalım. ABCD paralel kenarında verilenlere göre D köşesinin koordinatları aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şimdi gençler, paralel kenarla karşılaştığınızda biliyorsunuz paralel kenarda biz şimdi orta noktaları çizdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle orta noktalar ne yapar? Paralel, yani köşegenler ne yapar paralel kenarda? Birbirini ortalar. Yani şurası şuraya eşittir. Şurası da arkadaşlar buraya eşittir. O halde orta noktadan, yani bir doğrunun orta noktasından gideriz. Burada bu orta noktanın koordinatlarını bulmak için 2 ile 6'yı toplayıp 2'ye bölüyorduk değil mi? Toplarsanız 8 yarısı 4 olur arkadaşlar. Peki devam edelim. Eksi 3 ile 2'yi toplarsak eksi 1 yarısı eksi 1 bölü 2. Tamam. Şimdi D noktasının koordinatlarına bakalım arkadaşlar. X virgül Y diyelim. O halde arkadaşlar yine aynı şekilde orta noktayı kullanırsanız x ile 5'i toplayıp 2'ye bölersek arkadaşlar x artı 5 bölü 2 eşittir 4 olur. Ve aynı zamanda y artı 0 bölü 2 de eşittir eksi 1 bölü 2 olur. Peki arkadaşlar buradan 2 kere 4 8, 5 çıkarırsak x eşittir 3 oldu. Ve buradan da arkadaşlar y'miz de eşittir eksi 1 oldu. Demek ki arkadaşlar neymiş D'nin koordinatları? 3 virgül eksi 1'miş. O halde cevabımız C seçeneği olarak bulunmuş oldu diyelim ve bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruya baktığımızda analitik düzlemde OAB dik üçgeninin OB kenarı x ekseni üzerindedir diyor arkadaşlar. OB kenarı x ekseni üzerindedir. Peki devam edelim. A noktasının koordinatlarını vermiş arkadaşlar. Eksi 8'e eksi 4 diye. Buna göre B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kıymetli arkadaşlar şu A noktasının koordinatlarını şöyle bir çekelim yazalım. Bunu şu tarafa böyle dikme indirdiğimizde şurası arkadaşlar eksi 8 yani 8 birimdir. Burası arkadaşlar 4 birimdir değil mi? Peki buradan bir Öklit görüyoruz arkadaşlar. Öklit bağıntısı. Neydi Öklit bağıntısı? Buraya dikkat. Mesela ben buraya A dersem arkadaşlar Öklit bağıntısı h kare eşittir k çarpı p'ydi değil mi? Şöyle çizersem arkadaşlar böyle ufak bir hatırlatma yapayım. Hemen dikmeden dikme indi. Burası h, k, p. O halde arkadaşlar h kare eşittir k çarpı p'dir. Peki buradan hocam hangisi h? Bu 4h oluyor zaten. K ve P de A ve 8 oluyor. O zaman 4'ün karesi eşittir arkadaşlar A çarpı 8.
4'ün karesi 16. 16 eşittir A çarpı 8'den 16'yı 8'e bölerseniz A eşittir 2 oldu. Yani arkadaşlar şurası 2 ise eğer B noktasının koordinatlarını sorduğuna göre zaten arkadaşlar B'nin ordinatı zaten 0. Apsisini bulacağız. 8, 2 daha 10. Tabii ki 10'a 0 olmaz değil mi arkadaşlar? Eksi 10'a 0 olur. Neden? Çünkü hocam burası x'in negatif tarafı olmuş oluyor. O zaman cevabımız eksi 10'a 0 olmuş oldu diyoruz gençler. Peki arkadaşlar hemen bir sonraki soruya geçelim. Üçüncü soru. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar ne var? Koordinatlarını vermiş. 3 tane noktanın A, B, C'nin koordinatlarını vermiş. Alan O, A, B, C'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar bu şekil normal bizim bildiğimiz işte üçgen, dörtgen şekillerine çok benzemiyor. Bunu biraz düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle çektik. Şöyle bir tane doğrumuzu da böyle çektik. Sonra bunları bir yazalım. Hocam burada 4'e 8 demek. Şurası 4 demek. Tamam. Yükseklik 8 demek. Peki bu arada arkadaşlar burası 3'tür. Burası 3'tür. Burası 4'tür. O zaman yükseklik 8 ise buraya 5 kaldı. Şimdi devam edelim. Bunun tamamı 10 arkadaşlar. Bura 4 ise buraya ne kaldı? 6 kaldı. O halde bu bizim oluşturmuş olduğumuz üçgen, iki tane üçgen, bir tane dikdörtgenin alanlarını bulalım. Dikdörtgenin alanı 3 kere 4 12 arkadaşlar. Burası 12. Yuvarlak içine aldık. Burası 4 kere 5 20. Yarısı 10. Onu da yuvarlak içine aldık. Burası 8 kere 6 48. Yarısı 24. Tamam. O halde arkadaşlar alanı bulalım. 24, 10 daha, 12 daha 36, 10 daha 46. Yani arkadaşlar ne olmuş oldu cevabımız? C seçeneği olmuş oldu dedik ve dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar XY dik koordinat düzlemi orijin etrafında şekildeki gibi 30 derece döndürüldüğünde x üstü y üstü dik koordinat düzlemi oluşturuluyormuş. Buna göre arkadaşlar XY düzlemindeki koordinatları 3 kök 3'e 7 olan P noktasının, bakın dikkat edin, P noktasının 3 kök 3'e 7 XY düzleminde, yani bu maviyle çizdiğimiz düzlemde. Ama bu P noktasının bize x üstü y üstü, yani kırmızıyla çizdiğimiz düzlemdeki neyini soruyor arkadaşlar? Oradaki bize koordinatlarını soruyor. Şimdi arkadaşlar hemen buradan başlayalım gençler. Normalde P noktasının şu düzlemdeki değeri 3 kök 3'e 7 ise eğer, orada hemen değerleri yazalım. Gençler bakın burası 90 derece olur. Tamam, onu yazdık. 30, 90, burası 60 olur. Değil mi? Peki arkadaşlar 3 kök 3 neresi? Burası 3 kök 3. Bizim bu maviyle çizdiğimiz doğru 7 birim arkadaşlar. 60'ın karşısı 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3'tür. 90'ın karşısı 6'dır. Peki ben ne arıyorum? Önce ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ben şunu arıyorum. P noktasının x üzerinde ve Koordinatları x ve y diyoruz ya arkadaşlar. Şimdi benim bu son çizmiş olduğumuz şu doğrular var ya, şu doğrunun uzunluğunu bir de şunun uzunluğunu soruyorum. Bunları bulursam zaten bu apsis olmuş oluyor. Bu da ordinat olmuş oluyor. Şimdi devam edelim gençler. Burası 90 derece. Hocam burası 60 ise ters açıdan burası da 60'tır. Peki devam edelim. Bunun tamamı 7 idi. Buraya 4 kaldı. 90'ın karşısı 4 ise burası 30 arkadaşlar. 30'un karşısı 2'dir. 60'ın karşısı da 2 kök 3'tür. O halde gençler dikkat edin. X üzerindeki değeri kaçmış bunun? 8 birim değil mi? Yani apsisi 8. Ordinatı da 2 kök 3. Yani 8'e 2 kök 3. Yani cevabımız ne oldu? Edirne olmuş oldu gençler. Evet arkadaşlar, geldik 5. soruya. Şimdi 5. soruda dik koordinat düzleminde ABCD dikdörtgeni çizilmiştir. B noktasının koordinatlarını vermiş. Yukarıdaki verilere göre AC kaç birimdir? Şimdi gençler bir defa dikdörtgenlerde köşeler 90 derecedir. Burası da 90 derece arkadaşlar, koordinat düzlemi olduğu için. 5'e eksi 6. Şimdi ben buradan arkadaşlar şu koordinatları kullanmak için şöyle bir dikme indirdiğimde evet, burası 90 derecedir. Burası 5 birim. Neresi 5 birim? Şurası 5 birim arkadaşlar. Bu arada şurası da 6 birimdir. Değil mi? 5'e 6 çünkü. Peki arkadaşlar şimdi burada dikdörtgende şunu çizdiğimizde, köşegeni çizdiğinizde ve yükseklikleri indirdiğinizde şu üçgenle arkadaşlar, şu çizdiğimiz üçgen eş üçgendir. Bunun yüksekliği 6 ise burası da 6'dır. Şurası x arkadaşlar, burası da x'tir. O halde biz bu x'i bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz hocam. Öklit yazarız. Biraz önce göstermiştik zaten o Öklid'in ne olduğunu. 6'nın karesi eşittir arkadaşlar. 6'nın karesi eşittir. X çarpı x artı 5. Hocam burası neresi? X çarpı x artı 5. Buradan arkadaşlar 36 eşittir x çarpı x artı 5 diyoruz. Bunu açmadan çözmeye çalışalım. Değer vererek. Buraya 4 verirsek burada 9 olur. 4 sağlıyor arkadaşlar. Tamam. Peki bizden AC'yi soruyor. AC neydir arkadaşlar? 2 tane x var. 2 kere 4 8. Bir de 5 var. Toplamı 13 olur. Demek ki cevap neymiş arkadaşlar? Cevap D seçeneği olmuş oldu. Evet gençler, yeni bir soru. Bir havayolu şirketinin bilgisayar ekranında bu şirkete ait 3 uçağın uçak takip programı ile belirlenen koordinatları görüntülenmiştir. Tamam. İki uçak arasındaki uzaklığı belli bir birime göre hesaplayan bu programda B ile C uçaklar arasındaki gerçek uzaklığın 50 km olduğu hesaplanmıştır. Peki arkadaşlar koordinatlar arasındaki mesafe kaç birim? Önce onu bir bulalım. BC uzunluğunu bir bulalım arkadaşlar. BC arkadaşlar eşittir. Kök içerisinde. Bakın arkadaşlar farkını alacağız. 2'den eksi 5'e 7 birimlik bir azalma var. Yani 7'dir. 7'nin karesini alacağız. 10'dan eksi 14'e 24 birimlik bir azalma var. 24'ün karesi. Bu da bize neyi hatırlatıyor? 7, 24, 25'i hatırlatıyor. Peki AC'yi bulalım arkadaşlar. AC uzunluğu kök içerisinde 7'den eksi 5'e 12'lik bir azalma var. 12'nin karesi.
2'den eksi 14'e 16'lık bir azalma var. 16'nın karesi. Bu da 12, 16, 20'yi bize hatırlatıyor arkadaşlar. Ve bize diyor ki B ile C arasındaki gerçek uzaklık 50 kilometre. Yani arkadaşlar buradan buraya bunun 25 birimin karşılığı 50 kilometreymiş. O zaman 20 birimin karşılığı da 2 katı yani 40 kilometre olur. Yani cevabımız da ne olacaktır? D seçeneği olmuş olacaktır değerli arkadaşlar. Evet gençler, geçiyoruz 7. örneğimize. Şimdi arkadaşlar 7. örneğimiz <clears throat> analitik geometri ile ilgili hem de içerisinde bir dış açıortayı barındıran bir örnek arkadaşlar. Şimdi 40-70'i gördüğümüzde arkadaşlar şurayı biraz uzatalım, değil mi? Neden uzattığımızı şimdi anlatacağız. 40, 70, 110 eder. Burası da 70 arkadaşlar. Yani bakın ne olmuş oldu? Bir dış açıortay olmuş oldu. Dış açıortay özelliğine göre arkadaşlar A ile B noktası arası 7 kilometre. A ile C arası 4 kilometre. Bunları yazdık. Şimdi arkadaşlar dış açıortaya göre neydi? Oran 4'ün CD'ye oranı, 7'nin tamamına oranı. Şimdi ben buraya 4K dersem arkadaşlar burası ne olacaktır? Tamamı 7K olacağına göre burası 3K olacaktır. Peki gençler D noktasının koordinatlarını vermiş bana. 10'dan eksi 2'ymiş. 10 ile eksi 2'ymiş. C noktası da 2'ye 2'ymiş arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? B noktasının koordinatlarını soruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar 10'dan 2'ye ne kadarlık bir azalma var? 8. Şimdi 4K'ya 8 azalma varsa eğer azalma, o zaman arkadaşlar 1K'ya 2 azalır. Tamam. 3K'ya 6 azalır. O zaman bunu 6 azaltırsam arkadaşlar 2'yi 6 azalttığımız zaman eksi 4 olur. Tamam. Şimdi diğerine gelelim. Eksi 2'den 2'ye ne kadarlık bir artma var? 4 artış var. 4K'ya 4 artıyorsa 1K'ya 1 artar. O zaman burası da 3 artacaktır. Yani burası ne olacaktır? 5 olacaktır. Şimdi B noktasının koordinatları çarpımı eksi 4 ile 5'i çarptığımızda arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? Cevabımız eksi 20 olacaktır. Evet gençler. Şimdi bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bundan önceki videoda bunların konu anlatım kısmını zaten görmüştük arkadaşlar. Şimdi A ve B noktası diye iki nokta vermiş bize. Tamam. Bir AB doğru parçası çizelim arkadaşlar. Şöyle çizdik. Bu arada gençler dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Neresi? Hemen onu belirteyim arkadaşlar. Şuranın altını çiziyorum. C eleman değildir AB doğru parçasının. Yani arkadaşlar AB doğru parçası şurası oluyor. Şu gördüğümüz mavi çizgi oluyor. C bunun elemanı değilse C dışarıda bir yerdedir. Yani C ya bu taraftadır ya da C bu taraftadır arkadaşlar. Şimdi orantısını sağlayan C noktası için. Bakalım C ne taraftaymış? AC 1 birim, CB 2 birim. AC 1 birim. Yani C A'ya daha yakın. O zaman arkadaşlar C A'ya daha yakınsa C burada bir yerde olması lazım. Evet. C AC arası K derseniz arkadaşlar buraya, değil mi?
C ile B arası 2K oluyor. O zaman burası da K olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar diyor ki bize C noktası A noktasına daha yakındır. Doğru arkadaşlar, A noktasına daha yakındır. B noktasına daha yakındır. Yanlış arkadaşlar değil mi? Zaten A'ya yakınsa aynı anda B'ye de daha yakın olamaz. Peki. Koordinatları toplamı pozitiftir. Ha, o zaman koordinatları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi B noktasının koordinatları eksi 1'e 6. Tamam. Peki A noktasının koordinatları nedir arkadaşlar? Eksi 3'e 4. C'nin koordinatları x virgül y. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyelim. Ben biraz bir tarafı uzun çizmişim ama normalde A noktası tam ortada oluyor. Orta noktanın koordinatları var ya. Tamam. Şimdi o zaman x ile eksi 1'i toplayıp 2'ye bölsem eksi 3'ü verir. X ile eksi 1'i toplayıp 2'ye bölsem bana eksi 3'ü verir. Tamam. Y ile 6'yı toplayıp 2'ye bölsem bana 4'ü verir. Buradan arkadaşlar 2 kere 4 8. Y eşittir 2 oldu. Tamam. X'imiz de arkadaşlar burası ne oldu? Eksi 6. Bir daha eksi 5 oldu. Şimdi koordinatları topladığımda eksi 5 ile 2'yi topladığımda eksi 3 olur. Yani pozitif olmaz. Negatif olur arkadaşlar. Yani cevabımız o zaman yalnız 1 olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz gençler. Kaçıncı soruya? 9. soruya. Şimdi 9. soruya baktığımız arkadaşlar bu bir paralel kenar. Yukarıda verilenlere göre A artı C bölü B artı D oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar paralel kenar olduğuna göre şimdi buraya K dersem burası da arkadaşlar ne olacak? K olacak. Yani buraya 2K ise burası 2K. Bu arada şurada bir kelebek benzerliği var arkadaşlar. Şöyle burası kelebek, tamam. Burada ne var arkadaşlar? 1'e 2 oranı var. Yani siz buraya mesela M derseniz arkadaşlar bu uzunluk 2M olacaktır. Tamam. Peki arkadaşlar şimdi biz buradan şu artma azalmadan C'nin koordinatlarını bulabiliriz. Nasıl arkadaşlar? Şöyle bakın. Eksi 2'den eksi 1'e 1 artma var. Bakın M'ye 1 artıyorsa 2M 2 artar. Yani bu ne olacaktır? Artı 1 olacaktır. Tamam. Devam edelim. 1'den eksi 1'e ne kadarlık bir azalma var? 2 azalmış. 1M'ye 2 azalıyorsa 2M'ye 4 azalır. Yani arkadaşlar burası eksi 5 olur. Değil mi? Tamam. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen paralel kenar dediğine göre ne yapalım? Diğer köşegeni çizelim. Diğer köşegen dediğimizde şurası orta nokta olacak. Hemen şu orta noktayı işaretleyelim arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar paralel kenar olduğu için A ile C'nin toplamı bize neyi verir biliyor musunuz? A artı C eşittir. Eksi 2 ile 1'in toplamını verir. Yani eksi 1 arkadaşlar. C ile D'nin toplamı arkadaşlar neyi verir bize? A artı C tamam. B artı D neyi verir peki bize? B artı D de eşittir arkadaşlar. Ordinatların toplamı 1 ile eksi 5'in toplamı, o da eksi 4 olur. Şimdi bunları oranlarsak arkadaşlar şöyle bir oranlarsak eksi 1 bölü eksi 4 o da 1 bölü 4 olacaktır. Yani cevabımız ne oldu gençler? 1 bölü 4 olmuş oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldik bugünkü videomuzun son örneğine arkadaşlar. Hemen sorumuza beraber bakalım arkadaşlar. Şimdi gençler A noktasının koordinatlarını vermiş bize. Eksi 2'ye 5. Şuna yazıyorum. Eksi 2 ve 5. C noktasının koordinatları arkadaşlar. Eksi 6'ya eksi 3. Bu da tamam. Peki B'nin koordinatlarına ne diyelim arkadaşlar? 0'a ne diyelim? K diyelim. Tamam. Güzel. Şimdi bize demiş ki arkadaşlar CB uzunluğu, yani bu uzunluk AB'nin 3 katıdır. Yani burası K ise M diyelim arkadaşlar. Burası ne olacak? 3M olacak. Şimdi biz iki nokta arasındaki uzunluğu biliyorduk arkadaşlar. Nasıl biliyoruz? Bakın buradan hemen başlayalım. M'nin karesi eşittir. Değil mi? O şeylerin koordinatlarının farkını alıyoruz değil mi? Eksi 2'den 0'ı çıkar. Zaten eksi 2'dir. Karesini alırsanız 4. Artı. 5'ten K'yı çıkar ya da K'dan 5 çıkar. Fark etmez. K eksi 5'in karesi. Sonra diğerine bakalım. 9M kare. Karesini alıyoruz ya arkadaşlar. Eşittir. Eksi 6'dan 0'ı çıkarırsak eksi 6 karesi 36. Artı. Eksi 3'ten K eksi 3. K eksi eksi 3 yani K artı 3 olur arkadaşlar. Tamam, karesi. Şimdi gençler ben eğer buradan B noktasının ordinatını soruyor ya, yani benden K'yı soruyor. Taraf tarafa oranlarsam arkadaşlar ne yapabilirim? 1 bölü 9 eşittir. Değil mi gençler? Bunu hemen açalım. K kare eksi 10K artı 25, 4 de burada artı 29 bölü aşağısı arkadaşlar K kare artı 6K artı 9 buradan 36 da burada 45 olur. Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığınızda şöyle olacak. K kare artı 6K artı 45 eşittir arkadaşlar. 9K kare eksi 90K artı 9 kere 20 180, 9 kere 9 81 arkadaşlar değil mi? 180 81 daha ne olacak arkadaşlar? 261 olacak. Güzel, 261. Tamam. Peki arkadaşlar K kareyi karşıya atalım. 8K kare eksi 96K artı 261'den 41'i 45'i çıkaralım arkadaşlar. 11'den 5 çıkarsa ne olur? 6 olur. Değil mi gençler? Evet, aynen. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> 11'den 5 çıktı 6. 5'ten 4 çıkarsa 1. Burası arkadaşlar ne oldu? 216 mı oldu? Evet, 216 oldu. Şimdi biz bunu arkadaşlar 8'e bölersek 0 tabi burada. 8'e bölersek k kare eksi 12k. 8'e bölersek kaç olur arkadaşlar? 216'yı 8'e bölersek hemen bölelim isterseniz. 2 kere 8 16. 56'da da kaç defa var arkadaşlar? 7 defa var. Artı 27. Bu da arkadaşlar ne olur? 3'e 9 olur. Eksi eksi olur. K'mız arkadaşlar ya 3'tür ya da 9'dur. Tabi arkadaşlar K 5'ten küçük olduğu için 9 olamaz.
O zaman K kaç oldu arkadaşlar? 3 oldu. Yani B'nin koordinatı ne olacak arkadaşlar? Ordinatı 3 olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Evet gençler. Bir başka videomuzun sonuna geldik. Bundan sonra inşallah analitik geometrinin devamıyla tekrar beraber olacağız. Eğer videolarımızı izleyip faydasını görüyorsanız lütfen abone olun ve bizim bu konuda mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum.